Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar üç tane kedim var. Üçü de hamile. Şimdi ilki doğuma başladı. Daha doğrusu sancısı tuttu. Uzun süredir sancısı vardı ama doğum çok yaklaştı, bundan eminim. Bu görüntüleri sizlerle paylaşıyorum.
Tamam. Tamam bir tane.
İyi seyirler diliyorum.
Tamam bir tane.
Ben de bu arada doğumdan önce, doğum esnasında ve doğumdan sonra nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Kısa kısa onlardan bahsetmek istiyorum. Doğum esnasında kedimize sakin bir ortam ayarlamamız gerekiyor.
Şöyle masaj yapalım bakalım. Bakalım azıcık açılmış. Sanki böyle gelecek gibi. Evet. Gözüküyor. Masaj yapalım da çıksın.
Kedimizle iletişim kurarken çok sakin konuşmalıyız. Ses tonumuz çok yüksek olmamalı.
Nasıl çıkacak ya? Ay bismillahirrahmanirrahim.
Aslında çok heyecanlıydım ama dışarıya yansıtmamışım. Kalbim küt küt atıyordu.
Tamam kızım, tamam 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 tamam. Otur otur otur. Ay. Ay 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 ay. Yavrusu kızımın. Kızımın yavrusu. Kızım. Maşallah kızıma. Maşallah, sübhanallah.
Evet, nihayet ilk bebek dünyaya geldi. Çok mutluyum. Benim daha önceden de bir kedim olmuştu ve doğum yapmıştı. O kadar becerikliydi ki benim yardımıma hiç ihtiyaç kalmamıştı.
Zorunda kalacağım. Şuradan keseceğim mecbur. Bunu yemiyor çünkü.
Cins kedilerde yardıma ihtiyaç olabilir.
Kızımın yavrusu üşümüş. Hadi git yanına. Hadi. Şimdi memeye gidiyor.
Öyle sanıyorum ki ben orada olmasaydım yavrulardan bazılarını kaybedebilirdik.
Aferin kızıma benim. Meme arıyormuş bu kız. Sen kız mısın? Kız mısın sen? Bakalım bir. Ay. Kız herhalde. <laughs>
Doğum başlamadan önce havlu, peçete, eldiven, makas, çöp kutusu gibi şeyleri hazırlamakta yarar vardır.
Kızım. Aferin kızım.
Her doğumdan sonra makasımızı alkol ile steril edebilirsek daha iyi olur.
Kızım, bakalım yavruna. Aa, yapışmış emiyor bu. Aferin sana, aferin. Aferin kızıma. Bak bak bak. Hanimiş memesi annesinin? Hanimiş memesi annesinin? Bulamadın mı sen?
Kedim gerçekten zaten yaşı küçük, çok acemiydi.
Burada var.
Eğer ben makasla göbeğini kesmesem belki de o kesmeyecekti, koparmayacaktı. E, nefes yolunu açacak mıydı bilmiyorum. İyi ki yanındaymışım, iyi ki yanından ayrılmamışım. Eğer hava soğuksa sıcak su şişesini de yanınızda bulundurmayı ihmal etmeyin.
Tutamadın mı kızım?
Şişeyi de mutlaka bir havluya sararak kullanalım.
Biraz ben de kurutsam da çabuk kurutsa çünkü soğuk, üşümüş gibi bebek. Şimdi memeye gidiyor. Kurutayım da üşüme kızım sen. Tamam tamam. Annene vereceğim seni şimdi. Tamam.
Yavruyu eğer kendimize kurularsak daha çabuk kurumasını sağlarız.
Tamam.
Zaten yorgun düşen anneye bu konuda yardımcı olmuş oluruz.
Tamam kızım.
Üstelik yavruları da üşümekten korumuş oluruz.
Yat kızım yat.
Eğer anne kediyi de temizlersek, kedi kendisini temizlemekle uğraşmak yerine yavrusuyla ilgilenir.
Yat. Verelim sana bak, sen istiyor bak. Seni istiyormuş. Yat sen. Ha? Gel yat da sana doğru verelim. Gel, üşümüş bak. Üşümüş üşümüş kızım.
Ayrıca gelecek yavru da temiz bir ortama gelmiş olur.
Aferin. Seni emmek istiyormuş. Hı?
Doğum esnasında insan ister istemez heyecanlı oluyor.
Tamam. Tamam yat hadi.
Üstelik ben aynı zamanda hem çekim yapıyorum, hem temizlik yapıyorum, hem yavruların sağlığına dikkat ediyorum.
Oo, benim tatlı kızım. Anne olmuş bu kız. Kız anne olmuş.
Gerçekten zor bir zamandı.
Anne olmuş. Garibin annesi siyahtı galiba, onun için siyah oldu bebek.
Yavrular ilk başta memeyi bulamayabilir. O nedenle biz onlara yardımcı olursak daha iyi olur.
Tuttu mu acaba memeyi? Yok, tutmamış. Gel. Neredesin sen? Sen neredesin? Ay, bir tane daha çıkıyor. Eyvah.
Burada da gördüğünüz gibi yavru ters geldi.
Bir tane daha çıktı. Sen onunla ilgilen hadi.
Ben o anda orada olmasaydım, uzun süre öyle kalsaydı ölebilirdi de.
Bir tane, bir tane daha çıkıyor.
Kediyi ayağa kaldırarak, masaj yaparak doğumunu kolaylaştırmaya çalışıyorum.
Sen onunla ilgilen, ben varım. Bak bak. Bak yavru. Bak. Aa. Çıkmıyor hadi. Zorla biraz. Dur. Ay bismillah. Korkuyorum fazla tutmaya.
Gel. Hadi bir tane. Hadi bir tane. Bismillahirrahmanirrahim. Çıktı. Aa, bak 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 bak. Bak kızım bak bak bak. Bak yavru. Aferin. Aferin. Hı. E, şöyle çevirelim. Ağzına gitmesi şey. Hı.
Yavru dünyaya geldikten sonra ilk yapmamız gereken şey ağzını burnunu temizleyip nefes yollarını açmak.
Tamam kızım tamam. Seni annene vereceğim. Bunu temizleyelim.
Daha sonra da göbeğini şöyle üç santim uzaklıktan kesmek.
Aa.
Her yavru bir plasentaya bağlı olarak dünyaya gelmekte.
Şunu keselim.
Doğduktan sonra plasentanın da dışarıya çıkmış olmasından emin olmamız gerekir. Daha sonra kesme işlemini yapmalıyız. Biraz önce de dediğim gibi bu cins kediler özellikle de ilk doğumlarında çok acemi oluyorlar. O nedenle gerçekten yardım etmemiz gerekebilir.
Bizim kız yavru yerine onu yalıyor ya. Hayret bir şey. Aa, iyi ki yanındayım yani gerçekten. İnsan belki de yaşamayacak yavrular. Kızım. Bir tane. Şşt. Garip. Garip bir tane. Yavruna bak kızım. Şundan kurulayalım. Oo, benim bir tane. Benim bir tane. <laughs> Ay. Boncuk, ben arkanı temizlerim yavrucuğum. Boncuk diyorum garip. Sen yavrunla ilgilen. Aferin, kurula yavrunu bak. Aa, ben seni kurularım bir tane. O da kalktı hemen meme arıyor. Açık kez. Ama suya hala üşüyor gibi soğuk. Hadi bir tane. Güzel kızım benim. Anneme oldun sen. Sen anneme oldun bir tane.
Yavru kediler genellikle vücut ısısı düşmesi sonucunda kaybediliyor. O nedenle bir an önce kurulayıp onlara sıcak bir ortam sağlamak gerekiyor.
Aferin kızıma. Aferin kızıma.
Dikkat ettiyseniz eğer kedimle sakin bir ses tonuyla sürekli konuşuyorum. Onu sakinleştirmeye çalışıyorum.
Tamam kızım, her tarafın temiz bak. Aferin, yavrularım da geldi. Bir tane daha var. Hmm, iki tane daha var herhalde.
Arkadaşlar sizce kaç tane daha yavru olacak? Eğer yorumlara şimdiden yazarsanız sonrasında dönüp bakarız, kim bilmiş görürüz. Garibin sancısı sabah saat on gibi başlamıştı. Daha sonra saat ikiden sonra ilk doğumunu yaptı. Diğer yavrular da yaklaşık on beşer dakika aralıklarla dünyaya geldi.
Tamam kızım, tamam bir tane. Tamam bir tane.
Plazantayı yese mi yemese mi diye çok düşündüm. İnternette araştırdığıma göre kediler plazantayı e, düşmanları kokuyu alıp onları görmesin, yakalamasın diye yerlermiş.
Memeye tutturalım bebekleri.
Ben de o nedenle uzaklaştırdım ama ilk önce önüne bırakıp bekledim yemesi için.
Tamam, orayı yavrularına bak, tamam mı? Ay maşallah bir güçlüler ki. <laughs> Şimdiden. He? Bak şurada, şurada. Şurada meme, şurada, şurada.
Diğer taraftan da Allah onlara öyle bir irade verdiği için belki bir hikmet vardır diye düşündüm.
Dur da emsin, tamam mı?
Belki de yavruları daha iyi besleyebiliyor veya süt artırıcı bir etkisi var, hastalıklardan koruyucu bir etkisi olabilir diyerek onu yemesi için önüne bıraktım.
Sanki üşütelim. Nereye gidiyorsun sen? Memeye geçtin gittin. Burada memeler bak. Aman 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 benim torunlarım olmuş, kızlarımın yavrusu olmuş. Kızlarımın yavrusu olmuş.
Hep derler ya torun evlattan daha tatlıdır diye. Belki de bu yavruları ben kendi kedilerimden, annelerinden daha çok severim. Gerçekten çok sevimliler. Şimdiden sevmeye başladım. <laughs> Zaten önceki kedimden biliyorum. Onların oyunları, onların birbirlerine olan hareketleri, davranışları o kadar tatlı oluyor ki gerçekten insan saatlerce izlemeye doyamıyor.
Aa, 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 aa. Hı. Burada bak.
Yavrular açısından hijyene çok dikkat etmemiz gerekiyor. O nedenle çarşaflarını sık sık değiştiriyorum.
Şimdi yavruları bu tarafa geçirelim. Annesi de o zaman otomatik bu tarafa gelir. Gel. Gel kızım yavruların yanına gel. Kalk.
Hı, yat da emsinler hadi. Yat. Bu tarafa yat gel. Bak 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 bak. Hı. Kediler hamileliklerinin son dönemlerinde gerçekten çok iştahsız oluyorlar. Zaten garip de doğuma neredeyse aç girdi diyebilirim. Aç memeni de emsinler hadi. Bir tane. Yavruna bakalım mı? Erkek mi dişi mi bakalım? Ha, bu da dişi. Hadi. Erkeğe de benziyor biraz. <laughs> Şuna bak. Gel kızım gel. Annene git hadi. Annene git kızım. Üşüme. Hı? Doğum esnasında zaten yeme içme ihtiyacı duymuyorlar. Ama yine de biz bir kenara biraz mama, biraz su koyarsak daha iyi olur. Yavrum bunun arkası da ıslak. Bunu da temizleyelim bakalım. Ay, su almaya gidince bir tane daha çıkıyor. Çıkmış ve ona hiç baktığı yok ya Rabbi ya Resulallah. Oy, uyanmamız lazım. Ay, ağzını nefes alması lazım. Kızım, dur bakayım. Daha tamamen çıkmamış ki. Ay bismillahirrahmanirrahim. Hadi gel. Hadi zorla biraz. Gördüğünüz gibi ne kadar acemi. Yavru ile ilgilenmek yerine kendisini temizlemekle uğraşıyor. Bu durumda yavrunun nefes yollarını temizlemek, açık tutmak bize düşüyor tabii ki. Tamam. Dur. Şeyin plazante çıksın. Çıkmamış daha. Ayağa kalk bakayım. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Hı. Heh, tamam. Tamamdır. Oh şükür. İçeride kalacak zannettim. O zaman o kadar heyecanlıydım ki ama yine de dışarıya fazla yansıtmamışım. Şimdi bunun da göbeğini kesmem lazım. Hiç kesmiyor, yemiyor.
Ay tatlım benim, üç renk çıktı. Tamam anneciğim. Oo. Hanimiş, hanimiş annesi. Hanimiş annesi. Al bunu yala kızım, al bunu yala. Hadi. Bunu yala. Sıcak su getirdim. Şişeye koydum da havluya saracağım. Isıtsa bunları biraz. <laughs> Sarılmışlar birbirlerine.
Bu arada kurulamakta olduğum bez kaynatılmış ve pamuklu yumuşak bir bez.
Aferin kızım, aferin. Aferin annesinin yavrusu. Aferin annesinin kuzusu. Yala yavrunu, aferin yavrum, aferin, aferin. Benim kızım daha ilk doğumunu yapıyor, daha yaşı da küçük. Bir şey bilmiyor. Üşüdün mü sen? Sen üşüdün mü? <laughs> Üşüdün mü sen? Azıcık ısın burada. Annene vereyim mi? Yemeyecek misiniz? Hadi bakalım. Üşümüşsünüz siz ya. Şu bezle şöyle sarsak. Azıcık ısınsınlar azıcık. Aferin kızıma. Yorgun mu düştün bir tane? Kızım. Yorgun mu düştün bir tanem? Garibi. Yavrularını kurutalım bir tane, üşümesinler. Ha?
Garip gerçekten asil bir kedi. Sevgi dolu. Bunu da yavrularına gösterdi. Çok iyi annelik yaptı.
Bu arada su fazla kaynar değil.
Öyle ki diğer kedilerimin yavrularına bile daha çok bu garip baktı.
Balık yaptım.
Eğer ultraşala götürmediyseniz içeride yavru olup olmadığını elinizle kontrol edebilirsiniz.
Aferin. Üç tane yavrumuz oldu. Bakalım. Bir tane daha var kesin. Şu tarafını bilmiyorum da. Burada bir tane daha var değil mi kızım? Benim bir tane. Annesinin kuzusu. Annesinin tatlısı. Ben seni de temizlerim.
Evet arkadaşlar, videonun daha uzun olmaması için diğer kısmını başka bir videoda paylaşmayı düşünüyorum.
Ya kızım benim. Tamam.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Gri renk.
Abone olmayı unutmayın. Eğer bildirim ziline tıklarsanız bundan sonraki videolardan anında haberdar olursunuz. Garibin toplamda kaç yavrusu olacağını tahmin edebiliyor musunuz? Bunu yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.